Gençler selamlar. Unicorn Roleplay'de şöyle bir karakter ekranında sizi karşılayacağım. Niye diyeceksiniz? Çünkü efsane bir şey var. Alperen yine yapmış yapacağını. Şimdi kardeşim uzun süredir bu sunucuda oynamadığını varsayıyorum ve ban yemediğini varsayıyorum. Eğer en düşük 20, en yüksek 80 gün boyunca bu sunucuya giriş yapmadıysan, örnek veriyorum Elite Park karakterime gireyim. Hey, sana bir geri dönüş hediyemiz var. Yılda bir kez alınabilir diyor. Slash hediye al komutuyla hediyeni alabilirsin diyor. Alana kadar bu ekran bu şekilde karşında olacak diyor. Sınavların bitti. Tatile giriyorsun. Girdiğinde bak şurada bir ton oyuncu var. Saatlere bak. Önüne mi geçsin? Böyle hediye al yazıyorsun. 30 günlük VIP 3 aldım. 400K nakit para. Bir de AK-47 verdi bana. Kardeşimiz bir şey diyor. Bir dakika. Şimdi hayatım.
Dedim orospu. Kerem orospu.
Oğlum size ne olmuş lan böyle göt olmuşsunuz?
Neyse ben de sandım böyle güzel bir şey söylediler, hani videoya da katarım güzel olur falan. 400K nakit para, 30 günlük VIP 3, bir tane de AK-47 kazandım. Hediye al komutundan ne kazandığınızı gördünüz ama böyle ufak bir hediyeyle bitirmeyelim dedik malum. Unicorn'da sizlere bir şey dağıtmayı seviyoruz. Babacan burada bir tane Porsche, bir tane Volvo, maşallah İsviçre çakısı, bir tane de Rolls Royce var. Bu zırhlı, bak bunu da söyleyeyim. Şimdi bunları çekilişle vereceğiz fakat bu sefer öyle çekiliş çarkıdır, efendime söyleyeyim yok odur budur, videoya beğeni abone falan değil. Bu sefer şu ilk başta izlediğiniz saygılı ve efendi aile terbiyesi almış iki kardeşimiz hakkında küfür kullanmadan en yaratıcı yorum yazan 3 kişiye bunu vereceğiz. Lakin şöyle bir durum var. Bunu kazandıktan sonra ben Alperen'e söyleyeceğim. Atıyorum bak en yaratıcı örnek veriyorum. Leo Vince yazmış, işte Win Your yazmış, Video Poker yazmış. Ben Alperen'e haber verdikten sonra yorumunuzun SS'ini alıp Unicorn'da ticket olarak açın. 24 saat içinde de kazandığınız aracı alın diyorum. Sunucunun da bütün bilgileri açıklama kısmında var. Umarım güzel bir geri dönüşte güzel kazanımlar sağlarsınız. Unicorn'un Discord'una girip de kaç gün girmediyseniz ona göre ne alacağınızı da detaylı olarak görebilirsiniz diyorum. Hepinizi de seviyorum. Görüşmek üzere.